Merhaba sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili koçlar için yapıyorum. Sevgili koçların şansına yapıyorum. Pozitiflerin gelmesine, negatiflerin de dağa taşa gitmesine sevgili koç burçları. Sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Neyse şansınız gelsin. Sevgili koçlarım için yapıyorum. İnşallah pozitiflerin gelmesini, negatiflerin de dağa taşa gitmesini inşallah bütün sizin de dilediğiniz olsun sevgili koç burçlarım. Sizin şansınızı açıyorum. Sevgili koçlarım şansına versin şansınızı. Pozitiflerin gelmesine sevgili koç burçları. Bir daha alayım. Bu senin şansına geldi. Sevgili koçlar, sevgili arkadaşlarım, iki yüzlü bir kadın var. Ona dikkat edin. İş yerinde, kariyerinde olabilir. Bütün problemleri yani yaratmaya çalışıyor. Problem yok bile olsa yani kendi kariyerin değil, başka kariyer, yani kendi mesleğin değil, başka yere girmiş olabilirsin. Orada da çok güzel olacak. Para akışın çok güzel verdi. Para akışın bir mucize geldi arkadaşlar. Para akışın yoğdu, para akışın gelmeye başladı. Bütün negatifleri sen de bıraktın. Noktaları koydun. Çok güzel geldi. Para akışın çok güzel. Bolluk ve bereket geldi. Ağır ağır olsa da çok güzel. Evlilik geldi, nişan geldi arkadaşlar. Sevgili koç burçlarım, senin de bütün dilediklerin oldu. Ben neden evlenemiyorum diyenle aşk geldi. Kalbi boş olanla aşk. Problemleri ağır ağır noktayı koyacaksın. Aşk geldi, evlilik geldi. Nişan, düğün olabilir ama ağır ağır hemen imza atmayınız sevgili koç burçları. Bütün problemleri ağır ağır olsa da koyacaksın. Yani önceden sevgili olabilirsiniz, nişanlı olabilirsiniz. Onların problemleri yok, evlenebilirsiniz. Onların problemleri yok çünkü. Onlar yıllardır mesela tanıyordur. Tanıyorsa atabilirsiniz imzayı. Mesela aniden yıldırım aşkı olursa o zaman bekleyiniz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, mesela yıllardır tanıyordur, aşk yani yaşıyorsunuzdur mesela. Onlar evlenebilir, imza atabilir. Ama şimdi tanışıyorsanız hemen imza atmayınız. Yani bekleyiniz. Yani tanışın bir, o sen tanısın, sen onu tanı. Bu evlilik arkadaşlar problem olduğuna iyi değil çünkü. Sevgili koç burçlarım, mahkemeden bir kağıdın gelebilir. Mesela avukattan veya savcıdan gelebilir. Yani çok güçlenecek, mutluluk olacak. Senin dilediğin gibi olacak mesela boşananla, mesela boşanma kağıdı gelebilir. Sen mutlu olacaksın. Senin dediğin gibi olacak çünkü. Problemler ağır ağır noktayı koyacağım. Çok güzel sevgili koçlarım. Negatiflerin vardı, pozitife ağır ağır çeviriyorsun. Para akışını çünkü. Bir daha ağır noktaları versin sevgili koç burçlarım.
Yay burcu mesela, Yay burcunda var, arkadaşın var, ona biraz dikkat ediniz Yay burcunda. Çok iyi bir haber verecek. Çok mutlu olacaksın. Yay burcunda bir arkadaşın olabilir. Mesela çok iyi. Mutlu, huzurlu olacaksın. Onu görünce görmediğin mesela arkadaşın vardır yıllardır. Yıllardır görmediğin okul arkadaşıdır mesela. Onu göreceksin, çok mutlu olacaksın. Ama yani dilediğin gibi olacak, huzurlu olacak yani çok güzel. Görebilirsin veya tanıyabilirsin. Son noktaları veremedi. Versin arkadaşlar. Neyse şansınız. Sevgili koçlar, bütün sen de dilediğin olacak. Boğa burcunda olan bir kadın patronun olur, sevgilin olabilir. Mesela ondan iyi bir hediye gelebilir, şaşıracaksın. Yani bütün sen de dilediğin noktalar ağır ağır olsa da koyacaksın. Çok güzel çünkü. Pozitif geldi. Çok güzel. Ağır ağır noktalar koyacaksın. Evlilik geldi, nişan geldi. Yine çok güzel. Yani önceden tanıyanla evlenebilir. Mesela imza atabilir. Problem değil. Bir daha son noktalar versin. Ağır noktaları. Doğduğun büyüdüğün yerden bir hediye gelebilir. Çocuk haberi olabilir. Çok mutlu olacaksın. Mesela çocuk haberi bekliyordur, olmuyordur yıllardır mesela. Çocuğumuz olacak müjde. Çok güzel koç burçları. Yani yıllardır olmamış olabilir, şimdi olacak. Müjde geldi çünkü. Olduğumdan da adın var. Mesela diyoruz ya, mesela bir işimiz olsa mesela adak yapacağız diyor. Mesela kurban keseceksin diyor. Kurbanını keseceksin. Kurban geldi sevgili koç burçlara. Mesela bir devamlı istemişindir, olmamıştır. Olunca böyle böyle yapacaksın demişindir. Onu da yapacaksın arkadaşlar. Çünkü müjde gelecek. Koç veya da koyun çok güzel. Yani kurban geldi, çok güzel. Adak yapacağım çünkü. Yani çocuk müjdesi gelebilir sevgili koç burçları. Ağır noktalar versin sevgili koç burçlarım. Bir yüzleşmen olmuş, çok güzel. Mesela çocuğun olmayacaktır, doktora gidersin. Ha, çocuğun oldu der. Sen de yani yüzleşmen olabilir. Güzel yüzleşme olacak çünkü. Bir daha versin. Son noktayı veremedi sevgili koçlarım. Bütün senin de dilediğin olacak. Babanızdan müjde gelebilir, patronun olur, amcan olur. Yani kendinden yaşça büyük olan müjde getirecek. Yani sen onunla mesela küssen barışabilirsin. Dargınlık varmış. Hani dargınlık varmış arkadaşlar. Çok güzel. Mesela iki hanım gelecek, bir çocuğu size misafirliğe. Sevgili Koç burcu, iki kadın. Kadının biri çok mesela negatif düşünüyor. Kadının biri ama iyi. Çocuğu olan, kızı olan, küçük çocuğu olan negatif var. Evine geldimden negatif bırakıyor. Sevgili koçlarım, inşallah pozitiflerin gelmesine, negatiflerin de gitmesine. Pozitifine kalın sevgili koç burçlarım. İnşallah sizin de dilediğiniz olsun. Hoşça kalın. Negatiflerin dağa taşa gitmesine, pozitiflerin de gelmesine. Hoşça kalın.